Arkadaşlar merhaba, size bir şarkıyla başlamak istiyorum. Ne diyoruz? Yaklaş. Bir kere yetmez, iki kere sev beni, üç köşe yetmez, yumurta kır bana diyerek başlıyoruz. Üçlü bir tane sahan seti. Mükemmel. Bunlar da aynı zamanda evde eğer tekseniz, yalnız yaşayanlar için de söylüyorum. Hani öğrencisi vardır, yalnız yaşayanı vardır. Tek kişilik yemekler için inanılmaz. Hem çok sığ değil, biraz derinliği var. Hem de bir kişilik yemek için ideal. Bunda pilav bile yapabiliyorsunuz. Ama tabii ben genelde bunlarda kavurmalı yumurtalar, işte yemekler, böyle az çorbalar ya da buna benzer ürünleri kullanabiliyorum. Evimde kullanıyorum zaten. İnanılmaz ürünler. Bir de şöyle iki tane silikonumuz var. Ama bunların bir özelliği de var arkadaşlar. Şöyle söyleyeyim. Bunları sakın ocağa, fırına, herhangi bir şeye atmayın sakın. Çünkü malum silikondan ve yanmaz olduğu için ya fırında ya da ocakta yanabilir. O yüzden bunu sadece şöyle piştikten sonra yemeğinizi tutuyorsunuz ve kaldırıp tık koyacağınız yere koyuyorsunuz. Böylece inanılmaz tarifler ve inanılmaz lezzetlere de imza atabiliyorsunuz. Üçlü bir set aslında bu. Büyükten küçüğe doğru gidiyor. Tek yaşayanlar için de çok ideal bir ürün. Ama tabii aileler için de burada işte dediğimiz gibi farklı yemekler, hatta dolmalar bile. Bu da bayağı da dolmalıymış ama büyük yapmışız bunu ya. Ne kadar güzelmiş bu. Güzel güzel. Evet, devam edelim o zaman. Mükemmel bir ürün diyoruz biz buna. Ben bunda bu akşam bir kavurmalı yumurta yaparım artık yani. Ne diyeyim yani. Vallahi süper. Silikonlar. Dediğimiz gibi bir kere yetmez, iki kere sev beni, üç köşe yetmez. Üçünü de ver bana. Hadi bakalım.